Proaktif yaklaşımı şöyle tanımlayabiliriz öncelikle. Olaylar olmadan önce yapılan çalışmaları içerir proaktif yaklaşım. Dolayısıyla önleyici hekimlik olarak adlandırabileceğimiz iş yeri hekimleri de bu alanda çalışmaktadır. Örneğin meslek hastalıklarının meydana gelmesini engellemek amacıyla belirli sürelerde işçilerin belirli testlerini yapmak, belirli işte sağlık kontrollerinden geçirmek işçileri, bunlar hep önleyici yaklaşımın, işte önleyici hekimlik dediğimiz şeyleri içine girmektedir aslında.
Sağlık kontrollerini, evet. Evet. Doğru. Doğru, evet.
Aynı zamanda burada iş sağlığı, işçi sağlığı ve iş güvenliği uzmanları da önemli rol oynuyor. Çünkü bunların, yani özellikle işçi sağlığı ve iş güvenliği uzmanlarının tanımları bilmesi, hem işveren hem işçi bakımından gerekli hak ve yükümlülükleri bilmesi, işçileri ve işverenleri bu konuda bilgilendirilmesi de aslında proaktif yaklaşımın bir parçası.
Doğru.
Dediğim gibi önleyici hekimlik, iş güvenliği uzmanları, bunlar hep proaktif yaklaşımın bir parçası aslında.
Aslında hukuk